Merhaba, Gül Hatun kanalına hoş geldiniz. Bugün beraber sebze çorbası yapalım. Soğan, sarımsak, tereyağı ve zeytinyağımızı kavuruyoruz. Havuç, patates, karnabahar, brokoli hepsini küçük küçük doğrayıp bir güzel kavurdum. Tuzumu, baharatlarımı da koydum. Kırmızı biber, pul biber, kimyon, tuz koydum. Siz istediğinizde koyabilirsiniz. Az bir şey de köri attım. Bir kaşık tarhana koydum ben bu çorbama. Çok lezzetli oldu. Maydanoz, dereotu, karnabahar ve brokolinin tadının kokusunu da aldı. Bir kaşık kadar da kırmızı mercimek ilave ettim. Bir güzel kavurdum. Biraz limon sıktım. Et suyum vardı. Biraz et suyu attım bir tane. Yeteri kadar suyumu da koydum. Güzel karıştırıp kaynamaya bıraktım. Yaklaşık yarım saat kaynattım. Yarım saat sonra blenderdan geçirdim. Az bir şey su istiyordu. Biraz kaynar su ilave ettim blenderdan geçirdikten sonra. Bir beş on dakika daha kaynattım. Çok lezzetli güzel bir kış çorbası oldu. Denemek isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayalım. İzlemede kalın. Tekrar başka bir tarifte görüşmek üzere.